Herkese yeniden merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mayasız hamurdan hem kıymalı hem patlıcanlı harika gözlemeler hazırlıyoruz. Buyurun hep birlikte yapılışına geçelim. İyi seyirler dilerim. Önce hamurumuzu yaparak başlayalım. Bir kabın içine iki su bardağı suyu alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve bir çay kaşığı kabartma tozunu ekliyorum. Kısaca karıştırıyorum. Şimdi de beş su bardağı unu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamuru yoğurmaya başlıyorum. Elimize yapışmayan orta sertlikte bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Bu arada tarifte kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitrelik klasik su bardaklarından. Kabın içinde şöyle birkaç dakika yoğurduktan sonra altına ve üstüne un serperek hamuru masaya alıyorum ve tekrardan birkaç dakika daha iyice yoğuruyorum. Yoğurma işlemini bitirdikten sonra hamuru on iki eşit parçaya bölüp yuvarlayarak beze haline getiriyorum. Ardından da üzerlerini bir bezle örterek yaklaşık on dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. Hamurumuz dinlenirken biz de iç harcımızı hazırlayalım. Tavaya iki yüz elli gram yarım yağlı dana kıymasını alıyorum. Orta ateşte kendi suyunu salıp çekene kadar kavuruyorum. Ve üzerine önceden doğrayarak hazırladığım iki tane kuru soğan, bir tane sivri biber, bir tane kırmızı kapya biber, iki tane de patlıcan ilave ediyorum ve tavanın içindeki malzemelerin hepsini birkaç dakika kadar sürekli karıştırarak kavuruyorum. Ardından birer çay kaşığı ölçüsünde olacak şekilde pul biber, karabiber ve tuz ilave ediyorum. Son olarak doğranmış bir tutam maydanoz ekliyorum ve birkaç kez karıştırdıktan sonra iç harcımızı ocaktan alarak soğumaya bırakıyorum. Şimdi gözlemelerimizi yapalım. Dinlenen bezelerden birini alıyorum. Altına ve üstüne biraz un serpiştirip merdane ile incecik açıyorum. Yarımına iç harçtan koyuyorum. Diğer yarısını üzerine kapatıyorum. Kenarlarındaki fazla hamuru kestikten sonra ellerimle gözlemenin üzerine bastırarak iyice kapatıyorum. Diğer gözlemelerin hepsini aynı şekilde hazırladıktan sonra tavayı yağlıyorum. Gözlemeleri tavaya yerleştiriyorum. Üzerlerine fırçayla biraz yağ sürüyorum. Ve ara ara ters çevirip arkalı önlü pişirdikten sonra tavadan alıyorum. Ardından da dilimleyerek servise hazırlıyorum. Evet, patlıcanlı ve kıymalı gözlemelerimizin güzelliğini görüyorsunuz. Sofralarınıza gerçekten çok yakışacak, incecik ve yumuşacık bir lezzet oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer öyleyse beğeni bırakmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok değerli. Şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.